Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Çelikbaşlı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi Fenerbahçe'nin transfer gündemini hızlı bir şekilde aktaracağız. Bugün çok da fazla yine videoyu uzun tutmayacağım. Arkadaşlarım zaten biliyorlar, genelde on dakikadan kısa videolar yapıyoruz. Bazı gelişmeler var, onları hızlı bir şekilde aktaracağım. Zaten sosyal medyadan takip eden arkadaşlarımız biliyorlar gündemin nasıl değiştiğini, neler olduğunu hızlı şekilde orada da aktarıyoruz. Aynı zamanda Yeni Şafak Spor'un Instagram hesabından da yaptığımız canlı yayınlarla sizlere an be an bilgileri vermeye devam ediyoruz diyerek hızlı bir şekilde gündemdeki konulara bir giriş yapalım diyorum. Bir bakıyorum şimdi kimler var, isimlerden yeni gelişmeleri de hızlı bir şekilde geleceğim. Bu hafta içinde Fenerbahçe yönetiminin tekrardan bir İtalya çıkarması yapmasını bekliyoruz. Hem burada Krunic ve Dominguez konusuyla ilgili bir görüşme yapılacak. Hummels konusunu zaten sizlere anlatmıştım. Sadece Fenerbahçe Lecce Kulübü ile bir görüşme yapıyor. Tek bir görüşme. O görüşmede de oyuncunun fiyatı hakkında bilgi alınıyor ama onun dışında Fenerbahçe yönetiminde oyuncuyla ne de kulübüyle herhangi bir görüşme yapmıyor. Burada sadece İtalya çıkarmasında Dominguez ve Krunic konusu var. Krunic konusu şu şekilde: Fenerbahçe zaten oyuncuyla her konuda anlaşma sağladı. Krunic'ten yana hiçbir sıkıntı yok. Fenerbahçe adına onu net bir şekilde belirtelim. Sadece kulübünün istemiş olduğu bonservis miktarı Fenerbahçe'ye fazla geliyor. Onda da durum şu aslında: Fenerbahçe'nin ilk teklifi üç milyon euro civarıydı. Milan hızlı bir şekilde bu teklifi reddetti ve on milyon euro beklentisi olduğunu söyledi. Fenerbahçe bu rakamı biraz daha aşağıya çekmek istiyor. Fenerbahçe maksimum beş altı milyon euro seviyesinde bu transferi bitirmek istiyor. Krunic tarafı ise zaten Edin Dzeko'yla yaptığı görüşme sonrasında Fenerbahçe'de oynamaya sıcak bakıyor. Eğer kulüpler anlaşırsa Fenerbahçe Krunic'i altı numara olarak kadrosuna katacak. Şimdi diyebilirsiniz ki Krunic altı numara değil abi diyebilirsiniz. Ben zaten yine hem Yeni Şafak Spor'un Instagram hesabına, Twitter hesabına da paylaştım. Aynı zamanda kendi Twitter hesabına da alıntıladım. Krunic nasıl bir oyuncu diye doksan saniyede anlattık. Orada analiz ettik. Dileyenler gidip bu sayfalara bakabilirler. Krunic evet altı numara değil ama sekizleşen altı numara diyebiliriz. Çünkü hem altıyı hem sekizi iyi oynayan bir oyuncu ama tek başına yeterli olmayacaktır. Oraya Dominguez gibi bir üst düzey oyuncu gelmesi gerekiyor. Ama Krunic konusunda da herhangi bir sıkıntı yok. Sadece kulüplerin anlaşması gerekiyor. Dominguez konusu aslında şu şekilde. Dominguez konusu tam tersi. Fenerbahçe aslında kulübünü bir şekilde belli rakamlarda ikna edebilir ama burada oyuncu ile ilgili durum şu. Oyuncu ilk başta Fenerbahçe evet dedi. Fenerbahçe geliyorum dedi. Fenerbahçe gelirim dedi. Yeşil ışık yaktı daha doğrusu. Fakat daha sonra İtalya'dan gelen teklifler doğal olarak, ki bu zaten her zaman belirtiyorum, oyuncunun aklını karıştırmaya yetti. Yani orada Dominguez, Milan teklifi var. Fiorentina'nın teklifi var. Lazio'nun teklifi var. Oralara gitme ihtimali var. Burada Fenerbahçe'nin oyuncu ikna etmesi gerekiyor. Eğer Fenerbahçe oyuncu ikna edebilirse Dominguez'e de anlaşabilirler. Bu hafta işte Fenerbahçe yönetimi bir İtalya çıkarması olacak. İtalya çıkarmasında da artık bu transferlerin biraz daha bazı konularda netleşmesini bekliyoruz.
altı numara konusunda çok fazla sorulardan, oyunculardan birisi vardı ki bu da Jorginho. Jorginho çok büyük yetenek. Yani Jorginho'yu altıda oynat, sekizde oynat. Hiç fark etmez yani adam <laughs> yani Jorginho'dan bahsediyoruz yani arkadaşlar, adam zor bir transfer. Durum şu anda da bildiğim kadarını söylüyorum ben. Yani en sonunda Fenerbahçe yönetimi için şöyle bir durum oldu. Jorginho'nun şimdi mene-, oyuncuların menajerleri vardır. Menajerlerin bir de temsilcileri vardır. Bu temsilciler oyuncuları kulüplere önerirler. Fenerbahçe'ye Jorginho önerisi bu şekilde geliyor. Yani isterseniz getirebiliriz tarzında. Fenerbahçe oyuncu hakkında mali durumu hakkında bilgi alıyor. Sadece bu kadar. Onun dışında Fenerbahçe ne Jorginho ile bir görüşme yapıyor, ne kulübüyle görüşme yapıyor, ne de menajerle ekstra bir görüşme yapıyor. Yani bunu açık bir şekilde belirtelim. Yani Jorginho'nun olma ihtimali çok düşük. He, ilerleyen zamanlarda Fenerbahçe'nin fırsat transferi diyor ya Sayın Başkan. Bir fırsat transfer, transferi olur. Jorginho ihtimali doğar. O zaman Fenerbahçe tabii ki elinden geleni yapar ama şu an için bugünkü gündem itibariyle söylemek gerekiyorsa beş Ağustos Cumartesi itibariyle söylemek gerekiyorsa Fenerbahçe'nin Jorginho transferi çok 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 zor bir ihtimal. Yani onu bugünkü tarih ve bugünkü gelişmelere göre söylüyorum. Çünkü ekstra bir ikinci görüşme olmamış. Jorginho maliyeti yüksek olan bir oyuncu. yedi milyon euroya yakın bir maaşı var. Bu maaşın karşılanması nasıl olur Fenerbahçe açısından belli değil. Çünkü Zaha transferine Fenerbahçe yedi sekiz milyon eurolara çıkmıştı ama Jorginho da bu rakamları çıkar mı? İşte bu soru işareti olmuş olur ama şu anki itibariyle Fenerbahçe sadece Jorginho'ya temsilciler tarafından bir görüşme yapıldı. Bilgi alındı. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Kim var başka konuşmamız gereken? Mert Merih Müldür. Özür dilerim. <laughs> Merih Müldür tam tersi. Mert'e bakın. Mert Müldür derken Merih Demiral konusu arkadaşlar. Biraz isimler de karıştı sıcaktan da artık. Merih Demiral konusu şu. Aslında Merih Demiral konusu geçtiğimiz ay gündeme gelen bir konuydu. O da Luan Peres'in takımdan ayrılma ihtimalinden dolayı. Eğer oyuncunun ona gelen bazı teklifler vardı. Yazılı kulübeye gelen resmi teklif yoktu ama menajerlerin söylediği durumlar vardı. Eğer Luan Peres takımdan ayrılsaydı Fenerbahçe Merih Demiral'ı kadrosuna katmak için çalışmalarını sürdürecekti. Sadece Merih tarafıyla bir görüşme yapıldı ama oyuncu şu an için kariyerini Türkiye'de devam etmek istemediğini, yine Avrupa'da devam etmek istediğini söyleyerek bu teklifleri uygun bir dille reddetti. O yüzden şu anda Fenerbahçe'nin gündeminde Merih yok. Olur da bir stoper satışı olursa o zaman belki Merih için görüşmeler başlar ama şu anda yüzde doksan dokuz nokta dokuz Merih Fenerbahçe'nin gündeminde yok diyebiliriz. Ee, Joshua King'e İngiltere'den teklifler var ki Fenerbahçe şimdi Ekambi ile de görüşüyor. Artık Ekambi'nin açıklanması an meselesi diye beklediğimiz zamanlardayız. Joshua King'e teklifler var İngiltere'den. King konusu biraz da hocanın karar vereceği konulardan birisi. Eğer oyuncu İngiltere'den şu şekilde Fenerbahçe kulübüne gelen yazılı bir teklif yok ama oyuncunun menajeri İngiltere'den isteyen takımlar olduğunu söylüyor yönetime. Burada İsmail Hoca'nın raporu var. Eğer Ekambi Transferi resmileşirse o zaman Joshua King'le yollar ayrılabilir. Çünkü yabancı sınıfı Fenerbahçe'de çok fazla. Crespo'da da mesela aynı durum söz konusu. Crespo Fenerbahçe'nin sözleşme teklifini kabul etmemişti. Gelen teklifler de mesela orada değerlendiriliyor. Ekambi konusunu hızlı bir şekilde değinelim. Bunu artık biz anlata anlata dilimizde tüy bitti. Fenerbahçe iki milyon euro karşılığında oyuncunun kulübüyle anlaştı. Hatta o da şu şekilde oluyor. Kulübe teklif yapılıyor. Deniyor ki ya siz Ekambi'nin maliyetinden kurtulmak istiyorsunuz. Biz oyuncu sizden bedelsiz alalım. Lyon tarafı diyor ki ya bizim bir bonservis bedeli kazanmamız lazım. O şekilde olmaz. dört milyon euro istiyorlar. Fenerbahçe bu rakamı dört beş milyon euro istiyorlar. Fenerbahçe bu rakamı iki milyon euroya indiriyor. Ve iki milyon euro karşılığında da anlaşma sağlanıyor kulübüyle. Oyuncu tarafıyla da ilk başta bir sözleşme süresi konusu vardı. Sözleşme süresi konusunda da anlaşma sağlandı. Oyuncuyla da maaş olarak iki milyon euro civarında, iki iki buçuk milyon euro civarında bir rakama anlaşma sağlandı. Artık transferin açıklanmasını bekliyoruz yakın bir zaman içerisinde. Şimdi Suudi Arabistan'dan gelen teklif var. Fenerbahçe'nin maaş olarak üstünde bir teklif. Ekambi diyor ki o teklif civarına çıkın, Fenerbahçe'ye geleyim. Fenerbahçe yönetimi diyor ki bizim sunduğumuz teklif bu. Bunun daha üstüne çıkmayız. Eğer geleceksen buyur gel diyor Fenerbahçe yönetimi. Ben Ekambi'nin de kariyerini şu an için Avrupa'da devam ettireceğini düşündüğümü söyleyerek Ekambi konusunda Fenerbahçe'nin daha önde olduğunu ve yakın zamanda açıklanmasını bekliyorum. iki artı bir yıllık bir anlaşma. Kulübüne iki milyon euro, oyuncuya iki milyon euro civarı bir maaşla beraber Ekambi gelecek sezon çok büyük bir ihtimalle Fenerbahçe forması giyecek. Genelde kesin konuşmamaya konuşuyorum, çalışıyorum. Çünkü tweetlerimde mesela bunu belirtiyorum. Büyük bir sürpriz olmazsa diye söylüyorum. Onun nedeni de şu. Ya kapa bildirilen transferlerin gerçekleşmediğini gördük. Tesislere giden oyuncunun başka bir takıma gittiğini gördük. O yüzden net konuşmamak için bu tarz söylemlerde bulunuyorum. Eğer büyük bir problem çıkmazsa Fenerbahçe Ekambi'yi kadrosuna katacak. Notlarıma bakıyorum kaçırdığım bir şey var mı diye. Ara ayrı zaten yollar ayrılıyor. Suudi Arabistan yolcusu Gustavo Henrique ile yollar ayrılacak. Nazım'ı kulüp aranıyor. Serdar'a teklif var. Serdar şu anda kulüpte kalacak gibi devam ediyor. Altay Bayındır konusu Altay da şu anda kulüpte kalacak gibi yoluna devam ediyor. Livakovic konusu için zaten sürekli anlatıyorum. Ekstra detaya girmeye gerek yok. Ağustos'un on üçü on beşi arası tarihler Liva için önemli. Zagreb için önemli. O tarihten sonra biraz da Livakovic konusu belli olacak. Fenerbahçe her ihtimale karşı Navas'la da görüşmelerini sürdürüyor. Liva olmazsa Navas'a gidilecek. Navas konusu şu şekilde: Navas'ın bonservis miktarı ya olacak ya da çok düşük bir rakam olacak. Ya olmayacak daha doğrusu. Oradaki parayı orta saha transferine kaydırabilir miyiz konusu var Fenerbahçe'de. Ama ben Livakovic transferini Fenerbahçe'nin bitirme ihtimalini Navas'a göre daha önde görüyorum. Çünkü başkanın istediği oyunculardan birisi burada performans sergileyip birkaç yıl sonra belki Avrupa'ya alınan fiyattan daha yukarı satılabilir düşüncesinden dolayı. Evet, Ekambi'yi söyledik, Dominguez'i söyledik, Meri'yi söyledik, Jorginho'yu söyledik.
Dominguez'i söyledik. Joshua King, Batshuayi gibi, Krunic gibi konulara girdiysek artık videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.